Herkese merhaba, hoş geldiniz. Değerli dostum Murat Kolbaşı ile beraberiz. Arzum Elektrikli Ev Aletleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı. Aynı zamanda Murat'ın birçok iş dünyasında daha titri var. Şimdi sevgili Murat'la 55 yıllık markayı konuşacağız. Murat, hoş geldin.
Sevgili Koray, hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin? Seni görmüyorum uzun zamandan beri. İnşallah böyle bir birlikte karşı karşıya da yine sıcak bir oturumda yaparız. Ama bugünün de gayet keyifli geçeceğine eminim.
Evet, çok özleştik. O nedenle en kısa sürede de zaten yine bir arada olmayı arzu ederiz. Peki bana hep böyle aklımızda olan bir böyle elimizden hiç düşmeyen bir kahvemiz var, Türk kahvemiz. Ve sen şeyi anlatabilir misin? 55 yıllık bu markada, sizin değerli markanızda Okka bu kadar nasıl öne çıktı?
Tabii seve seve ama 55 yıllık markanın hikayesine girince sen biliyorsun marka benle yaşıt, ben de 55 yaşındayım.
Evet.
Konu bir anda uzuyor gidiyor. Onun için eğer çok kaptırırsam sen ne olur araya gir ve konuyu toparlayalım birlikte. Ama şöyle bir şey var.
Tabii ki.
Şimdi Arzum'un <clears throat> ilk ürününe dönüp bakarsak bir ütüyle başlıyor hikaye. Babam ve amcalarım başlıyor. 1988'de ben de işin içerisine giriyorum. Diğer aile üyeleriyle beraber sektörümüzde özellikle mutfak kategorisinde mutfak robotu, mikser, çaycı gibi ürünlerle bilinen markayı zaman içerisinde ütü, kişisel bakım ve süpürgeye doğru da genişlettik. Aslında Türkiye'deki Arzum'un bu oluşumunu bir kenara park edip eğer dünyaya bakarsak, dünyada bizim sektörümüzde yaklaşık 10.200-10.300 markanın bu sektörde bir uğraş verdiğini gözlemlemekteyiz. Yani diyorum ki bir büyük resme bakalım öncelikle. Şimdi büyük resimde baktığımızda şöyle bir şey daha karşımıza çıkıyor sevgili Koray. Bu markaların hepsinin kendi ülkelerinde veya dünyadaki algıları içerisinde aslında temsil ettiği bazı misyonlar var. Ve bunlar aslında ülkelerin var oluşlarıyla da çok alakalı. Yani bir ülkeyi algı olarak baktığınızda tasarımla, mutfakla, modayla, farklı farklı kültürlerle yakalıyorsunuz. Şimdi Türkiye'nin özellikle gastronomisi gerçekten çok kuvvetli ve biz de markamızı Türkiye'de yaşanan bu bir başarı hikayesi oldu Arzum bizler için. Çünkü pazar payımız çok kuvvetli. Türkiye'de yaklaşık 4 milyon adet ürün satıyoruz.
Tabii.
Adette pazarda lider durumdayız. Peki bunu dünyaya nasıl taşıyabiliriz diye araştırırken karşımıza gastronomimizin içerisinde hakikaten Türk kahvesi bambaşka bir yapısıyla çıktı. Çünkü kahve dünyada çok genişliyor, büyüyor. Biz de Türk kahvesinin neden dünya kahve sektöründe hak ettiği yerde olmadığına baktık. Fincana direkt Türk kahvesini servis edebilen Okka ürünümüzü geliştirdik ve özellikle şu anda ihracat yaptığımız 40 ülkede Okka gerçekten çok öne çıktı. Yani aslında hem milli bir değerimizi hem milli bir kültürümüzü tekrardan hayatın içerisine pratik bir şekilde sokmayı başaran bir ürün oldu. Hem de bu farkındalığı arttırarak bizi 40 farklı ülkede de bir yerde hem milli bayrağımızı hem de bizim markamızın bayrağını taşımış oldu. Tabii böyle de olunca hakikaten Okka ciddi anlamda ön plana çıkan bir ürün oldu son dönemde. Yani milli değerle aslında teknolojiyi birleştirdik. Sonuçlar da böyle. Bakalım bunlarla uğraşmaya da devam edeceğiz ve etmeye de devam ediyoruz ki bunları da sen yakından çok iyi biliyorsun zaten.
Evet, evet. Ben de evimden, başucumdan hiç eksik etmem. Kahveyi çok severim. Okkam durur. Yazlığa geçince bir okkam orada durur.
Ne güzel.
Gerçekten, gerçekten hayatımıza çok dokundun. Çok kaliteli işler yapıyorsun ve gerçekten günlük ritüellerimizin içinde böyle bir şey keyifle, ağız tadıyla içme araştırmalarını yaptığın için sana da gönülden teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Peki Türk Kahvesi Araştırmaları ve Kültürü Derneği neler yapar? Biraz da ondan bahsedelim ve neden UNESCO'ya gittiniz?
Çok güzel ve yerinde bir soru. Çünkü aslında Türk kahvesi dediğimiz zaman bu bir milli değer ve bu değer herhangi bir firmaya, herhangi bir Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşına ait değil. Bu hepimize ait bir değer. Ve o zaman biz bu Türk değerlerini, gastronomideki öne çıkan değerlerimizi takip ederken 2008 yılında sevgili Merve Gürsel ve onun etrafında toplanan çok kıymetli insanlarla birlikte Türk kahvesinin bu değerinin nasıl uluslararası arenaya taşınacağı konusunda çalışmalar yapıldığını ve biraz önce söylediğin gibi bir dernek kurulduğunu fark ettik. Ben de o derneğe yavaş yavaş içine girdim. Derken yönetim kuruluna girdim. Beraber çalışmalarda bulunduk. Yalnız şöyle bir gerçek var. Türk kahvesini uluslararası arenaya götürdüğümüz zaman biz nelerle karşılaşıyoruz? 600-650 yıllık geçmişimiz var diyoruz. Osmanlı'nın sarayından çıktı diyoruz. Ama baktığımızda eğer yani burada şöyle bir değerlendirme de yapmakta yarar var. Osmanlı çeşitli kültürlerin bir potada eridiği bir imparatorluk. Dolayısıyla saray bizim ama sarayın içerisinde farklı yerlerden, farklı yörelerden, farklı ırklardan, toplumlardan, uluslardan gelen insanlar var. O yüzden diyorlar ki o kahve Türk kahvesi değil, bizim kahvemiz. Olabilir, sizin ustalarınız orada çalışmış olabilir ama dünyadaki kahvemizin algısı, yapılış şekliyle Turkish Coffee olarak biliniyor. Peki biz bu değeri bu tartışmalardan nasıl kurtarabiliriz? UNESCO'ya gittik. Somut olmayan kültürel bir değer olarak başvurumuzu yaptık. Dönemin özellikle Kültür ve Turizm Bakanlığı ve derneğin çalışmalarıyla çok da güzel bir dosya hazırlandı. 5 Aralık 2013'te Bakü'de oradaki jüri bizim de bizzat kahveleri kendilerine ikram etmemizle bu Türk kahvesinin hakikaten Türkiye Cumhuriyeti'nin somut olmayan kültürel bir değeri olduğunu kabul etti. Kim itiraz etti? Yunanistan, yani Yunanlılar itiraz etti. Biz onlara sorduk.
Evet.
Ya niye itiraz ediyorsunuz? Biz dedi buna Grek kafe diyoruz. Tamam ama bunun yapılış yöntemi bize ait. Dolayısıyla bu bizim bir değerimiz. Bir başka itiraz eden kimdi? İtalyanlar. İtalyanlara sorduk. Siz niye itiraz ediyorsunuz? Onlarınki daha ilginçti. Dediler ki ya siz öyle bir dosya hazırlamışsınız ki siz bu dosyadan sonra bir dosya daha hazırlarsanız espressoyu da siz alırsınız dediler. Dedik ki size söz veriyoruz. Bizim espresso ile hiç alıp veremediğimiz yok. Espresso sizin ama Türk kahvesi bizim. Bize oy verin. Bizim bu kahvenin sahibi olduğumuzu tescilleyelim orada ki tescilledik çok şükür. Ve hep beraber aslında dernek önemli bir Türkiye Cumhuriyeti adına bir olaya imza attı. Daha sonra da zaten çeşitli etkinliklerle bunu duyurmaya çalıştık. Ama neticede 5 Aralık 2013'ten itibaren Türk kahvesi artık Türkiye Cumhuriyeti'nin somut olmayan kültürel bir mirası olarak tescillenmiş oldu.
Peki derneğin en önemli etkinliği nedir Murat'cığım?
Yani aslında biraz önce söylediğim gerçekten çok kıymetli ama onun dışında farkındalığını yarattığını düşündüğüm çok önemli bir etkinliğimizden buradan bahsedeceğim. Yani çeşitli zamanlar senin de katıldığın çeşitli alışveriş merkezlerinde, çeşitli kültür merkezlerinde, bazı yerlerde, otellerde yaptığımız etkinlikler çok. Ama bir tanesi var ki hemen bu 5 Aralık 2013'ten hemen sonra Topkapı Sarayı'nda yaklaşık 700 farklı Türk kahvesiyle ilgili parçayı orada sergiledik. Yani şöyle söyleyeyim, Osmanlı dönemindeki 36 padişah, Türkiye Cumhuriyeti'nin dönemindeki bütün cumhurbaşkanlarımızın, başbakanlarımızın, protokollerin, özel koleksiyonlarda olan, bütün devlet müzelerinde olan parçaları, fincanları, tarih boyunca kahvenin saraydaki o kahveci başıyla beraber ikram edilişinde kullanılan bütün o parçaları hep beraber toparladık ve hep birlikte sarayda sergiledik. Hatta girişe de şöyle enteresan bir şey yaptık. İnsanlara şunu sorduk. Hiç kahve ağacı gördün mü? Dediler ki görmedik. O zaman bir tane de Hollanda'dan kahve ağacı getirdik. Onu da koyduk. Yani insanların 700 farklı Türk kahvesiyle ilgili objeyi orada yan yana görme şansı oldu. 4 ay boyunca açık kaldı. Bana göre İstanbul'a çok acilen bir Türk kahvesi müzesi lazım.
Lazım.
Dolayısıyla onun da bir ön aslanda ayağını orada atmış olduk. Başlangıç yapmış olduk. Ben o yüzden bu etkinliği çok değerli buluyorum. İnan ki orada gördüğümüz birçok parça orayı ziyaret eden, konuyla ilgili olan özellikle profesyonel kişilerin de çok ilgisini çekti.
Evet.
Hakikaten orada muazzam bir değer saklı. Sadece Topkapı Sarayı değil, yani Türkiye'nin her yerinden bunu getirdik, orada sergiledik. Bence o etkinlik çok kıymetliydi Koray.
Evet, o çok şey. Şimdi esas böyle benim gerçekten çok göğsümü kabartan ve aynı dönemlerde ben de Times Square'deydim. Yani oradaki işte yabancı ortaklarımızla görüşürken bir baktım büyük bir reklam kampanyası. Okka'nın bütün görselleri Times Square'de. Bir Türk olarak sana oradaki gururumu, böyle göğsümü şöyle bir kabarttım ve gerçekten dedim yani buraya kadar geldik. Şu anda Times Square'desin ve burada senin çok sevdiğin bir marka, günlük hayatında kullandığın bir marka burada. Peki Okka ile yurt dışında neler yapıyorsun? Hepimizin böyle çok merakla beklediği, yani New York, Washington DC, işte hani Turkish Coffee Lady, yani çok heyecanlı bir konu. Lütfen bahseder misin bunlardan?
Tabii ki severek ama önce istersen müsaade edersen kahvemden bir yudum alayım, öyle devam edeyim bu güzel sohbete.
Evet, evet ben de kahvemden bir yudum alayım.
Evet, Türk kahvemden içerekten devam edeyim. Çünkü hakikaten New York'ta yaptığımız etkileşim bize beklediğimizin çok üzerinde bir geri dönüş getirdi. Evet, tabii ki New York'ta, Times Square'de böyle bir kampanya yapıyor olmak, teşekkür ederim güzel ifadelerin için. Hakikaten bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak hepimizi çok gururlandırdı.
Evet, evet,
Orada olmak gerçekten keyifliydi. O işin aslında proje boyutunda böyle bazı detaylar da var. Biraz da onlardan bahsedeyim istersen, o da güzel olur. Çünkü biz değerimizi, bu kahve değerimizi dünyaya yaymak için uğraşıyoruz.
evet.
Peki dünyada işte en çok kahve tüketilen ülkeler Finlandiya, Hollanda, bunlar ön planda. Ama aslında kahve çekirdeğini kendi ülkesinde üretmemekle birlikte kahveden ciddi anlamda nemalanan ülkeler var. Bunların başında gelenler İsviçre, İtalya, Almanya, Hollanda ve Amerika, Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi bu ülkelerdeki Türk kahvesiyle ilgili birazcık ilgiyi oraya doğru nasıl çekeriz diye araştırıyoruz. Tabii ki bizim okkanımızın o ülkelerin standartlarına uygun, orada satış kanallarında bulunabilir bir hale de getirdik. Oralardaki kahve festivallerine, fuarlarına hep katılır olduk. New York'ta, Chicago'da, farklı yerlerde ve farklı diğer ülke ve şehirlerde. Şimdi Amerika'ya dönersek Amerika özeline, Tabii ki Times Square hakikaten önemli bir yer ve Times Square'da yaptığım bir etkinlik sadece Amerika Birleşik Devletleri veya New York'a mal olmuyor. Tüm dünyada aslında konuyu farkındalığı yaratan bir reklam kampanyası oluyor. İşte buradan yola çıkarak hep birlikte, özellikle burada reklam ajansımız TBWA'nin de çok ciddi bir katkısı var. Hep beraber oturduk, düşündük. Neler yapabiliriz dedik. Washington DC'de yaşayan, biraz önce senin de bahsettiğin sevgili Gizem, yani Turkish Coffee Lady. Onunla beraber yaptığımız çalışmalarla neler olabilir dedik ve Amerika'nın önemli böyle hit yapan mecralarını bir araştırdık. Onları bulduk. Times Square bizim için çok uygun bir platform olduğunu düşündük. Nisan sonunda işte aşağı yukarı 15 saniyelik bir filmi bir gün boyunca orada defalarca döndürdük. Ve inanılmaz bir geri dönüş aldık. Yalnız orada bir enteresanlık daha var. Çünkü o reklam filmi o Nasdaq binasında dönerken orada pencereler var. O pencerelerde 24 kişi gözüktü. O 24 kişinin 12 tanesi Arzum çalışanı, bir tanesi benim bu arada. 12 tanesi TBWA çalışanı. Yani hiç hayatlarında, aralarında var çünkü, hiç Amerika'ya gitmemiş, New York'a gitmemişleri de sanal ortamda oraya götürdük. Ellerinde Türk kahvesiyle o Nasdaq binasından, pencereden bakar oldular. Ve herkes aslında bu kampanyada bir yerde motive de oldu. Ve aşağı yukarı sosyal medyadaki paylaşımlar dahil neredeyse 1 milyonluk bir etki yaratıldı.
Evet.
Biz sosyal medyalarda neredeyse 30 günde, yani bir ayda topladığımız geri dönüşü 5 günde geri alabildik. Çünkü orada bir gün gözüktük ama sosyal medyadan o reklamın devamında bazı paylaşımlar yaptık. Ve bir yerde Amerika halkını da uluslararası alanda Türk kahvesiyle ilgili bazı bilgilendiren konuları paylaştık ve bunlara çok ciddi geri dönüşler oldu. Ve toplamda 180 farklı noktada bu kampanya haber oldu. Hakikaten başarılı bir işti. Emeği geçen tüm takım arkadaşlarıma buradan teşekkür ediyorum. Reklam ajansına, bununla ilgili destek sağlayan halkla ilişkilerdeki kişilere, bir de senin gibi göğsümü kabarttı, göğsümü kabarttı deyip de bize ulaşan, teşekkür eden herkese de tek tek teşekkür ediyorum. İnşallah bu işbirliklerini ve bu tip kampanyaları dünyanın önemli başka noktalarında da yayarak yapmaya devam edeceğiz.
Evet, o duyguyu gerçekten bizlere yaşattığın için hem sana hem de bütün Arzum çalışanlarına, emeği geçen bütün arkadaşlara gerçekten çok teşekkürler. Hepimizi çok gururlandırdın. Peki sevgili Murat, Türk mutfağı ve gastronomisi ile marka değeri yükselir mi?
Çok sağ ol. Biz de teşekkür ederiz.
Bu konudaki değerli görüşlerini paylaşır mısın?
Şimdi ben bu konuya çok inanıyorum Koray. Hem de yürekten inanıyorum.
Hı.
Bazen konuşurken diyorlar ki bana ya o kadar heyecanlandın ki yani söylediklerine yani sen böyle kaptırıyorsun kendini. Ya diyorum ki zaten eğer o inanç olmazsa başaramazsın ki bunu. Neden bizim bu mutfağımızdaki değerler hak ettikleri yerlere gelmesinler? Neden böyle söylüyorum? Benim hiç kimsenin başka ülkelerin mutfağıyla ilgili bir alıp veremediğim yok. İtalyanların pizzasına sonsuz derecede saygım var. Ama ne istiyorum biliyor musun? Aynı saygıyı bizim pidemize ve lahmacuna da göstermelerini, bizim de bu şekilde bizim yiyecek ve içeceklerimizi de dünyaya tanıtmamız gerekiyor.
Tabii ki.
Yani ben İtalyanlar da bizim pideye, lahmacuna o saygıyı göstermiyorlar diye kızmıyorum. Bunu dünyaya oturtamamakla ilgili önce kendimize kızıyorum. Ama bununla ilgili neler yapabiliriz? Onlar nasıl başarmışlar da biz neyi başaramamışızı arıyorum. Yani dünyada bugün çok güzel içeceklerimiz var. Sadece Türk kahvesi değil, Türk kahvesi ayrı. Çayı demleme şeklimiz. Bugün aynı zamanda baktığın zaman yani dünyada kişi başı çay tüketiminde birinci ülkeyiz. Peki bunu ne kadar iyi lanse ediyoruz? Çay kültürü dendiğinde Türkiye ne kadar hatırlanabiliyor? Dolayısıyla biz bu değerlere eğer sahip çıkarsak, bunu yarın ileride işte şalgamdır, saleptir, ayrandır, Türkiye'nin rakı, alkol kültürüdür.
Tabii. Tabii.
Bütün bunları birlikte eğer ki iyi bir platforma taşıyabilirsek, hem yiyeceklerimizi hem içeceklerimizi birlikte sunabilirsek, bu şunu getirecek çünkü. Sadece gıda ile ilgili değil, gıdanın tamamlayıcısı olan elektrikli ev aletleri, onları saklayan buzdolabı, beyaz eşya. Çünkü baktığın zaman dünyada da beyaz eşya üretiminde Çin'den sonra en büyük ülke konumunda Türkiye.
Tabii.
Bütün porselen, cam konularında yani bardak, ince belli bardak dediğimiz çay bardağımız, buradaki sanayicilerimizin de önemli üretimleri var ve dünyada biz o liglerde de ilk 10'da olan firmalarımız var.
Evet.
Yani Türkiye'nin gastronomisini ben yukarıya doğru taşıyabilirsek otomatikman bu sektörde olan hem gastronomi, yiyecek içecek markalarımızın hem de bu sektöre hizmet eden bütün diğer markaların daha çok sanayi ağırlıklı olabilir, parakende olabilir ve en önemlisi de hizmet sektörünün aslında birlikte ayağa kalkabileceğini düşünüyorum. Ve bunun da ciddi anlamda olumlu etkisiyle birlikte Türkiye'nin hem ülke marka olarak ülke markasının algısının hem de bu sınıf içerisinde var olan bütün markaların değer katacağını da düşünmekteyim. Çünkü şu da var, biz aslında misafirperver bir toplumuz. Demek ki bizim aslında otelciliğimiz, lokantalarımız, nasıl ki Türkiye'ye gelen bir turist çok memnun ayrılıyorsa, işte onu da bizim uluslararası arenaya taşımamız lazım.
Tabii.
Bu uzun ve meşakkatli bir yol. Bunu biliyorum. Yapması kolay değil ama bunun farkında olabilir ve bu stratejik yolda adımlar atabilirsek sevgili Koray, ben bunun olabileceğine çok inanıyorum. Aslında eğer incelenirse de Okka, Türk Kahvesi ve Arzum bir üçgen olarak bakıldığında gerçekten de bir örnek, bir model olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü biz 40 ülkeye ihracat evet yapıyor idik ama Okka ile beraber işler biraz daha rahatladı. Bizim için aslında hakikaten Okka bazı pazarlarda bir kardelen oldu. Çünkü o uluslararası markaların kapladığı o 10.000 markalık küçük elektrikli ev aletleri pazarında bir bakıyorsun Okka o karambolden bir anda filiz veriyor ve oradan biz büyüyoruz, gelişiyoruz.
Evet.
Onun için bu değerleri böyle ön plana çıkartıyorum ve buna çok inandım, inanarak da yapıyorum.
Evet, o bütün heyecanını hepimize zaten paylaşıyorsun. O heyecanını da çok hepimiz hissediyoruz.
Sağ olasın.
Peki Parakende günleri yaklaşıyor sevgili Suat Soysal'ın organizasyonu. Eti ve Kütahya Porselen'le ilgili orada bir özel bir çalışma var galiba. Hazır tarihte yakınken paylaşmak ister misin? Nasıl bir işbirliği var orada? Neler yapacaksınız?
Valla orayı açtığında da çok sevindim. Çünkü aslında beni oraya getiren bir hikaye yine aslında bizim seninle yaptığımız şu söyleşiyle çok alakalı. Çünkü ben konuştuğum her yerde, bugün de seninle beraber o mesajı verecektim ama yeri geldiği için sonunda değil artık burada vereyim. Ben her yerde şu mesajı veriyorum. Diyorum ki bütün Türkiye'nin dışına seyahate giden Türk vatandaşlarına şöyle bir seslenişim var benim. Yurt dışına gittiğinizde, mesela sen New York'tasın diyelim, pandemi sonrası başladık yine seyahat etmeye. Yaklaşık her sene 10 milyon Türk vatandaşı çıkış yapıyor Türkiye'den. İş seyahati, turistik seyahat, bir şekilde 10 milyon kişi gidiyor bir yerlere.
Evet.
Diyorum ki gittiğiniz yerlerde muhakkak gittiğiniz restoranda yurt dışında, otelin lobisinde, bir kafede Türk kahvesini isteyin. Evet farkındayım. Menüye baktığınız zaman Türk kahvesini görmüyorsunuz. Ama siz onu bir isteyin diyorum. Önce bir kulaklara kaçsın. Daha sonra o menüye gelecek. Bu hep beraber bir bilinç. Yani o yüzden ben bazen beni dinleyenlere diyorum ki ya bu Murat Kolbaşı konuşuyor. Güzel konuşuyor veya iyi konuşmuyor. Yani sevmeyebilirsin, bir şey diyemem. Ama en azından benim söylediğim konuya yani bir katkı yapabilir miyim diye düşünenlere diyorum ki evet yapabilirsin. Gittiğin yerde yurt dışında lütfen Türk kahvesini iste diyorum. Şimdi buradan hareketle biz başka bir yere geldik. Bildiğin gibi Türkiye'nin çok önemli markaları var. Ve bu markalar genelde Suat'ın parakende günlerinde birleşiyorlar ve çok güzel bir etkinlik yapıyor. Yaklaşık 20 yıldan beri yapılıyor. Orada da diyorum ki yurt dışında mağazası olan Türk markaları, bunun işte örnekleri çok. Yani baktığında Stepalı var, Paşabahçe var, Mavi var, Damat var, birçok marka var. Yani bunlar benim ilk aklıma gelenler. Bunların mono mağazaları var. Diyorum ki o mağazalara da, o mağaza sahiplerine, genel müdürlerine, ekiplerine muhakkak Mağazanıza bir müşteri geldiğinde ona bir Türk kahvesi ikram edin. Çünkü bugün Zürih'te bir İtalyan markanın, moda markasının dükkanına girdiğinde bir ayakkabıyı veya bir gömleği denerken sana hemen bir espresso ikram ediyorlar. İşte aynı şeyi Türk kahvesiyle yapalım diyoruz. Bu söylem o kadar güzel tuttu ki biz bunu geçen sene sevgili Sema ile beraber, işte Cenk Girginoğlu vardı, orada bir panelde anlattık. Şimdi bu sene de yine Sema var çünkü o fincanları yapıyor. Yine ben varım, bu kahveyi yapabilecek makine ve kültürle ilgili konuşuyorum. Ve sevgili Firuzan katıldı bu sefer, Eti Bisküvi.
Ne güzel.
Çünkü o da bizim için aslında çok önemli tatları paketleyerek yanımızda götürebilmemizi, kahvemizin yanında ikram edilmemizi sağlıyor. Dolayısıyla üçümüzün de bu değerlerle ilgili bir Türk markası olarak hikayesi var. O yüzden onları bir araya gelip anlatacağız. Tarihte yakın, 3 Haziran'da yapacağız bunu. Sen de sorduğun için
3 Haziran'da.
efendim?
3 Haziran'da onu ajandamıza kaydedelim. Ben şimdiden çok heyecanlandım bu.
Evet, 3 Haziran'da. 3 Haziran'da yapacağız bunu ve çok keyifli olacağını düşünüyorum. Aslında burada benim yaklaşımım şöyle. Bu değerler üzerine kurulmuş olan tüm markalar bir araya gelir ve bunu işleyebilirsek gerçekten buradan çok güzel sonuçlar çıkıyor. Hikayesi olan markanın, <clears throat> hikayesi olan bu tip söyleşilerin hepsinin aslında güzel ve anlamlı da bir ne diyeyim sana mesajı olabiliyor. O yüzden de buna değinmek kıymetliydi. Sana tekrar teşekkür ediyorum.
Ben de orada olacağım ekran başında, işte dinleyeceğim bu özel sohbeti. Gerçekten kurgusu çok hoş. Yani 10 milyon dediğimiz rakam aslında çok şey bir rakam, ciddi bir rakam. Yıllar önce ben üniversitede UFH'de Houston'da okurken bir şey vardı, kahve makinesi vardı. Ve işte orada çekirdek öğütüyordu. İşte alıyorsunuz ve o çekirdeği öğütüyor. Greener'ın şeklinde bir şeydi. Orada çevirdiğiniz zaman Türk kahve seçeneği geldi.
Yazar.
O gün dedim tamam. Yani bu Türk kahvesinin muhakkak ve muhakkak her yerde olması lazım. Her yerde istenilmesi lazım. Bizler de vatandaş olarak bu kulağımızda da küpe olsun. Gittiğimiz her yerde güzel Türk kahvemizi, hatta Okka'dan yapılan Türk kahvesi <laughs> olursa daha memnun oluruz ama peki onu isteyeceğiz. Sevgili Murat, bundan sonrası ne? Bundan sonrası ne olacak? Nereye götürüyorsun markayı?
Valla şöyle söyleyeyim Koray, biliyorsun biz 12 yıl private equity'lerle bir <clears throat> ortaklık yaşadık. Ve 12 yılın sonunda da 24 Aralık 2020'de şirketin %47,5'unu borsaya açarak aslında Arzum'u 55 yıllık aile şirketini artık İstanbul borsasına kote, yaklaşık 400 kadar marka veya firma var İstanbul borsasında. Onlardan bir tanesi yaptık markamızı. Şimdi baktığımızda Türkiye'de iyi bilinen, algısı kuvvetli ve özellikle kendi sektöründe lider bir marka pozisyonunda Arzum.
Ama yine dünya üzerindeki 10 bin markadan bir tanesi ve Türkiye sınırlarının dışına çıkıldığı zaman marka algımız bizim Türkiye'deki gibi değil. Çok gerçekçi konuşmak gerekirse. Bundan sonraki süreçte yapabildiğimiz kadar tüm Arzum ekibi olarak markamızı hakikaten uluslararası arenada bilinen, tanınan bir marka haline dönüştürmeyi çok arzu ediyoruz. Biz genelde insanları güldüren, onlara farklı inovatif ürünler sunan bir marka konumundayız. Çünkü geçmişte mesela Arzum çaycı çıktığında elektrikli çaydanlık olarak çıkartan ikinci markaydık. Ama o çaycı ismiyle beraber çok popüler oldu ürün bir anda. İşte ıhlamur içeceğimiz vardı, Şifa diye bir ürün yaptık.
Evet.
Mesela insanlar gülüyor. Diyorum ki Vakfı Kebir ekmeğinin orta dilimini hiç bölmeden kızartabilen bir ekmek kızartma makinesi var mı? Var. Kimde? Arzum'da. Yani dolayısıyla böyle farklılıklar yaratarak markalar arasındaki rekabetten ayrışmayı, insanları birazcık tasarımla ama biraz da keyifle iş yapma yönünde yarattığımız teknolojiyle birleştirmeyi arzu ediyoruz. Ama galiba en baskın olarak söyleyebileceğim şu Koray, biz hakikaten uluslararası markalar arasında da bilinirliğimizi arttırıp, evet bu sektörde, şu segmentte Arzum kuvvetlidir. Hatta o bölümün pazar lideridir dedirtmek arzusundayız. Bunun zor ve meşakkatli bir yol olduğunu çok farkındayız. Ama ben biliyorsun Eminönü'nde babamın 1988 senesinde rahmetli olduğunda 108 metrekare bir mağazadan gelerek bu markayı buraya kadar hep beraber aile üyeleri, bütün çalışanlar, eş, dost, bize hizmet veren, danışmanlık veren bütün bir ekiple getirdik.
Tabii.
Bunun da uluslararası arenada olabileceğini aklım kesiyor. Çünkü sadece Amerika ile değil, Avrupa ile, özellikle son dönemde gelişen, büyüyen Asya ile, Çin'le, değişik yerlerdeki kahve konusundaki uzman firmalar ve dernekler, organizasyonlarla da yakın duruyoruz. Ama dernek olarak, ama marka olarak bunu da o arenaya taşıyarak bir yerde Türk markaları için bir kaldıraç olmasını arzu ediyorum. Tabii burada da dürüst konuşmak gerekirse Arzum markasının da bu konuda bilinen öncü bir markası olması için, Türkiye'den çıkan bir markası olması için de galiba uğraşmaya devam edeceğim. Hayallerim bu yönde Koray.
Murat'cığım hep yolun açık olsun. Çok çalışkan bir dostumsun.
Çok sağ ol.
Hep işinin başındasın. Markaları sanki böyle bebeğin gibi büyütüyorsun. Yurt dışına açıyorsun. Bizler de alkışlıyoruz. Başarın her zaman bizleri gururlandırıyor.
Teşekkür ediyorum.
Yolunuz hep açık olsun sevgili dostum. Markanın da yolu açık olsun. Sizlerin de yolu açık olsun. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir sohbetti. Bu pandemi ortamında tabii beraber böyle karşılıklı oturup kahvelerimizi içip biraz sohbet etmiş gibi hissettim.
Teşekkür ediyorum katıldığın için. Kendine de çok çok iyi bak. Evet.
Sağ olasın. Ben de teşekkür ediyorum. Bu fırsatı verdin. Orada yaşadığını benle paylaştın. Ben de bunu ekiple paylaşacağım. Çünkü neticede hep beraber başardığımız bir konu. Ama bugün burada özellikle Türk kahvesine bu değeri verdiğin için, bu söyleşiyle de değerlerimizi ön plana çıkartmakta sen de bana yardımcı olduğun için ben de sana çok teşekkür ediyorum. Ve arkandaki bütün ekibe teşekkürlerimizi burada bize gönderiyoruz.
Peki, görüşmek üzere. Sevgiyle kalalım Murat'cığım. Hoşça kal.